Merhaba Horoz Medya izleyicileri. Bugün sizlerle bir kozmetikçideyiz. Halil Başbuğ Beyefendi ile beraberiz. Evet Halil Bey, sizi tanıyabilir miyiz önce?
Merhabalar, ben Halil Başbuğ. Başbuğ Kozmetik'in yetkili sahiplerinden biriyim. Bu mesleğimiz 1944'ten beri dedemiz tarafından kurulmuş bir işletmedir. 78 yıldır aynı yerde bayram yerinde hizmet vermekteyiz. Ben 3. kuşağım.
Kolonya kültürü yok olmak üzereydi. Koronavirüs çıktı. Koronavirüsle birlikte kolonya ilgi yeniden arttı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bu kolonya ilgi devam ediyor mu şu anda?
Şimdi herkesin de bildiği gibi kolonya zaten en büyük bir temizlik ve hijyen maddesidir. Eskilerden beri çok kullanılır. Eskilerimiz daha iyi bilir. Her gittiğimiz evde misafirliğe önce kapıdan girdiğimizde kolonya ile hoş geldiniz derlerdi. Aslında bu bir tekim de temizlik içindir. İnsanlar yeniden tekrar eskiye dönüş yaptı. Alışkanlıklar geri döndü diyoruz biz buna.
Yoğun bir satış oldu.
Pandemide tabii ki aşırı bir talep oldu. Kullanmayanlar kolonya kullandı. Sevmeyenler sevdi. Artık şu andan itibaren herkese bir alışkanlık yaptı.
Şu anda alışkanlık yaptı ve satışlar devam ediyor.
Tabii ki devam ediyor.
Eski, yani geçtiğimiz yıla göre nasıl? Yani
Ya şu şekilde söyleyelim. Kullananlar tekrardan kullanmaya devam ediyor. Herkese bir alışkanlık oldu. Biliyorsunuz bizim insanlarımız bir şeye alışınca bırakmazlar. Kolonya da artık o şekilde oldu. Her evin bir süsü oldu.
Şimdi önümüzde Kurban Bayramı var. Beklentiniz var mı?
Yani şimdi tabii ki de var. Şu şekilde söyleyeyim. Zaten yıllardan beri Arife günleri, yani bayram günleri, bu kurban veya Ramazan bayramı, her bayram öncesi mutlaka bir alışverişte etkinlik ve hızlı bir satış olayı oluyor. Tabii ki de Kurban Bayramı'nda da beklentimiz var. İnşallah hayırlı işlerimiz olur.
Şunu sormak istiyorum. Siz kozmetik ürünleri de satıyorsunuz. Vatandaşlara bir uyarınız var mı bu konuda?
Şimdi önemli olan her yer, her ürün her yerde satılıyor ama asıl almamız gereken ürün üretici olan yerlerden. Zaten denizde 3 veya 4 tane imalatçı kişiyiz biz. Bunlardan birisi biziz. Merdiven altı olmadığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz ama merdiven altı olan ürünlerde metil alkollü yapıldığı için kör etme olayı veya çocuklarımızın rahatsızlık, bunların hepsi yaşanabilir. Önemli olan doğru yerden, doğru kişilerden almak. Tecrübe her zaman için en iyi yerdir.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, iyi günler, iyi çalışmalar.